Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir pazar. üç haftadır babamla dışarı çıkıyoruz. İstediklerimi aldırıyorum ama galiba biraz sınırı aşacağım. iPhone on bir aldırmak istiyorum. üç Üf, konuşamadım. <laughs> Bir heyecanlanıyorum. Nasıl aldıracağım bilmiyorum ama en kötüsü sekiz milyar aldırırım <laughs> herhalde. Neyse arkadaşlar, ya iPhone on bir ya iPhone on bir Pro Max ya da iPhone on bir Pro benim olmalı. Bir tanesi de olsa olur. iPhone on bir olsun yeter.
Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Şu an Nisa e, babasına yoğun baskı altında. <laughs> Telefon aldırmak için türlü türlü taklalar peşindeyiz.
Ben de. <laughs>
<laughs> Babamız şu an e, sadece bir çay içmeye çıktık.
Yavaş içiyor bilerek galiba çayını, ben biraz yardım edeyim.
Evet. Şimdi buradan Nisa'ya telefon almaya gideceğiz. Nisa on bir, iPhone on bir Pro diye bizi, hatta Pro Max diye başladı. Ben yolda Pro'ya döndürdüm onu. <laughs> Bakalım babasıyla birlikte şimdi e, Azra Nisa'ya iPhone on bir Pro ya da iPhone on bir de olabilir.
iPhone on bir Pro alacağız.
Henüz karar vermedik.
Sorun yok.
Almak için yola gidiyoruz. Çeki de
Bana da kılıf alacaklar.
evet, kılıf alacağız Azra'nın telefonuna da.
Ablamın telefonunda ben ele geçiyorum ve ablamın kıla- şeyine, kulaklığına.
Evet. Ablasının telefonuna da <laughs> el koymaya çalışan bir Çeki var burada.
Kulaklığı.
Arkadaşlar inanamıyorum. Başardım. Aldırdım. Ama şöyle bir sıkıntımız var. iPhone on bir tam Pro Max aldırıyordum. Ha şu anneler. Bir geldi annem konuştu. <laughs> Babamı iPhone on bire ikna etti. Tam aldırıyordum. Çok da güzel ikna etmiştim. Olsun, bu da yeter. Hadi açılıma gidelim. Evet arkadaşlar, açıyorum. Arkadaşlar videonun altına TikTok linkimi de koyacağım. Beni takip ederseniz sevinirim. Ta da da da. Evet, şu an elimde. Biraz <laughs> nazik davranayım. Ya çok güzelsin ya. Arkadaşlar kameram düşüp duruyor, <laughs> pardon. Aslında arkadaşlar annem bana Samsung al dedi ama ben Apple'ı çok seviyorum. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, tabii ki de alır almaz en önemli şey TikTok'umu yükledim. Onu bir garantiye alayım da ben. Evet, devam edelim. Böyle bir şey çıktı. Şimdi bakıyorum içinde neler var. Evet, burada bir iğnemiz var. Hani şey, sim kartını takmak için. Burada merhaba yazıyor. Ve burada böyle bir sticker var. Apple sticker'ı.
Evet arkadaşlar, bunu buraya koyuyoruz. Dımdırırım. Koyamadım. Heh, koydum. Şimdi burada arkadaşlar kulaklık var. Bu görünüşünden Bluetooth kulaklık gibi gözüküyor ama kablolu. Bunu da açacağım hemen. Vay. Arkadaşlar Apple'da, yani Samsung'da şöyle hani normal başka bir tarafına gidiyor ama Apple'da şarj edilen bölüme gittiği için benim değişime gitti. Ama hayır, yani ben e, Apple'la başladım zaten. Telefonum ilk zaman Apple'da, onun için bütün özelliklerini biliyorum. Ama bayağıdır kullanmıyorum. Evet, devam edelim. Burada da Apple'ımızın şarj aleti. Burada da bir piri. Evet. Ay şuradaki bir dakika. <laughs> Şuradaki şey burada duruyor. Bunu çıkarmak istemiyorum. Evet, şimdi size e, şarj şimdi Apple ve şimdi arkadaşlar iPhone on bir ile iPhone on bir Pro ve iPhone on bir Pro Max'i karşılaştırdım. Öncelikle Turkcell'e gittik. Ee, ve çok değişik bir ikna türü oldu. Babama sadece bir şeye bakacağım dedim ve orada karşılaştırdım. Adamlara sordum. Arkadaşlar iPhone, iPhone on bir Pro ile iPhone on bir Pro Max arasında hiçbir şey yok. Sadece iPhone on bir Pro Max'in boyutu büyük. Her şey aynı yani. Bir şey yok. iPhone on bir ile iPhone on bir Pro ve Pro Max. iPhone on bir, iPhone on bir Pro Max'in ve Pro'nun aynı özellikleri olduğu için kamerası çok iyi. iPhone on birin de kamerası çok iyi. Sadece e, bir düşüğü ama ikisi de H D. Evet, şimdi kılıflarımı göstereceğim. Şöyle telefonumu alayım. Şunu şöyle alalım. Arkadaşlar öncelikle rengini beyaz seçtim. Çünkü beyaz olmasını istedim. Burada bir tane şeffaf kılıfım var. Rengini çok beğendiğim için şeffaf bir kılıf aldım. Evet, bu şekilde duruyor. Bir de diğer kılıfımızı deneyelim. Arkadaşlar diğer kılıfım da turuncumsu bir renkte ve pembe karışımı. Böyle e, tek renkli olmasını beğeniyorum. Bunu da koyuyorum hemen. Arkadaşlar bu da böyle ama bunun dokusu çok güzel. Of. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi lütfen YouTube kanalımın, TikTok kanalımın linkini de yorumlara bırakacağım. Oradan bana TikTok'tan da ulaşabilirsiniz. Canlı yayınlar açıyorum TikTok'ta. Buradan onlara da ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa bu videonun yorumunun altına yazmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.